2,5 aylık Sakarya'nın su ihtiyacı olacağı karışık su olduğu söyleniyor. Baraj yağmur yağmadığından dolayı şu anda durum bu. Önceden burada su vardı. Ama şimdi su mu yok. Akçay'da su sıkıntısı yaşanıyor.
Bu su, şu gördüğümüz küçük dere, Akçay Barajı'na giden sulardan, kaynaklardan bir tanesi.
Nerede kaldık şu an Ünal?
Şu an Akçay Barajı'nın alt tarafındayız abi. Birazdan bu yolu takip edeceğiz.
Kıç tarafındayız. Suyun dolduğu taraftayız.
Şu anda Akçay Barajı'nın bulunduğu yerdeyiz. Yükseklik nedir? Bakın uçak. Sabiha Gökçen'den kalkan uçak şu anda gidiyor. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Yani güzergahı net değil. Ama mevki olarak ne kadar yüksekte olduğumuzu görün. Ve burası Akçay Barajı'nın su toplama havzası. Biz bunun arka tarafındayız. Yani bunun ön tarafında Akçay Barajı var. Biz bunu arka taraftan bir giriş yapalım dedik. Neden? Çünkü burası su toplama havzası ve şu anda biz Aralık ayının ilk haftası başlayacağız ve yağmur suları eğer akarsa gölet burası Akçay Barajı dolacak. Bakın bunun yapılış amacı belli. Akçay Barajı kuraklığa karşı olarak yağmur sularının birikmesiyle oluşan bir baraj. Burada 2,5 aylık Sakarya'nın su ihtiyacı olacağı açık su olduğu söyleniyor. Belediye anlatması bu. Bu ne kadar doğru onu bilmiyoruz. Ancak belirtelim ki şu anda baraj yağmur yağmadığından dolayı şu anda durum bu. Önceden burada su vardı. Buraya kadar vardı. Bakın işareti falan da var. Dikkat ederseniz su izlerini görebilirsiniz. Ama şimdi su mu yok. Akçay'da su sıkıntısı yaşanıyor.